Merhaba arkadaşlar. Nikon marka, marka S iki yüz yirmi fotoğraf makinesini e, söküp toplayacağım. E, olabildiğince küçük parçalarına kadar ayıracağım, e, bozmadan. Evet, e, buraya kadar geldik. Ekranı e, kırmadan çıkarabilmeyi başardık. Buradan sonrasına biraz inceleyip, e, tekrar devam edeceğim. E, bakalım, kendime bir yol çiziyorum. Neyi nereden söksem, nasıl gitsem diye. Arkadaşlar çok büyük bir e, tehlikeden bahsetmek istiyorum sizlere. E, biraz önce e, ben bu geçişler arasında konuşmak istemiyordum vidaları sökerken. E, video çek, e, videoyu dondurdum. O arada e, kazayla elim bir yere değdi ve elektrik çarptı. Bir e, zıpladım falan, gittim geldim dışarıya. Bir toparladım. Kolumda hafif bir uyuşma oldu. Hatta ayaklarımda bile e, hissettim onu. E, flash'ın için kondansatör var içerisinde. Elektrik depoluyor. Sanırım kondansatörün bacaklarına temas ettim. Şimdi bu anakartta nerede olduğunu da göremiyorum bunun. E, siz açarken çok dikkatli olun. Elektriğe çarpılmayın. E, ben yine devam edeceğim ama. Tekrar bir elektriği yiyorduk.
O şekilde ayırdık. Ee, daha fazla ilerletemiyorum arkadaşlar bunu. Bunu buraya yapıştırmışlar. Çektiğim zaman kırılacak. Şu yapışkanlı kısmı ayıramıyorum. Şu parçayı takacağım. Burada kritik nokta şu, oynarken şu parça, şu uç kısmı şuradaki pimin içine girmesi lazım. Bu biraz hassas.